Bu sabah itibariyle Kemal hocamızla anlaşma sağlanmıştır. Şehrimize, Düzce'ye hayırlı uğurlu olsun. İnşallah hep beraber kenetlenip bu sene Allah'ın izniyle şampiyon olup ikinci lige çıkacağımıza, hocamıza güvencimiz sonsuz. Teşekkürler ederim, sağ olun. Hocam sözü başlayalım. Hocam
Evet, teşekkür ederim.
hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun başkanım. Ee, öncelikle e, başkanıma teşekkür ediyorum tabii ki. E, şampiyon olacağımız bu yılda tercihini benden yana kullanmış olduğu için teşekkür ediyorum. E, tabii ki e, Düzcespor'a gelmemdeki e, nedenler çok, çok fazlasıyla neden var ama en belli başlarını söyleyeyim. Bir kere özellikle hedefinin olması, şampiyonluğun en güçlü adaylarından birinin olması. Şu andaki pozisyonu ne olursa olsun bu ligin e, geçen seneye de örnek alarak, alırsak eğer bizim grupta olduğumuz, e, ben başka bir takımdaydım ve çok yakinen oyuncularını ve e, takımın form durumunu ve oyuncuların e, şeylerini iyi, yani iyi oyunculuklarını bildiğim için bu şeye, bu hedefe en yakın takımlardan biri. Çok iyi futbol oynayan bir takım. Bunların dışında tabii ki en önemli vurgulardan birisi de e, Sayın Başkan'ın çok büyük çabaları gelecekte e, kurumsallaşma adına da kulübün büyük yerlere gelmesi adına da büyük adımların atılmış olması. Hem tesisleşmeden tutun hem aynı zamanda yarışan, yani şampiyonluğa oynayan, aynı zamanda da e, kurumsallaşma adına bütün vecibelerini yerine getiren bir vizyonda olması Sayın Başkan'ın. Bu da hem e, şehrimiz adına hem gelen hocaların çalışmalarının çok daha verimli geçmesi adına büyük bir avantaj tabii ki. Taraftarı çok önemsediğimi söyleyeyim. Erzincanspor'la geldiğimiz, oynadığımız maçta gerçekten çok etkilendiğimi söylemek istiyorum. Çok büyük kalabalıklarda hem futbolcuyken oynamış hem teknik adam olarak oynamış olmama rağmen inanılmaz bir organizasyon, inanılmaz bir takımlarını, kulüplerini destekleme anlamındaki yoğun çabaları gene tüm teknik adamlar ve oyuncular için çok özlenen bir tablo olması gerek. Bunun dışında şehrimizdeki tüm büyüklerimizin, tüm mülki amirlerin, sivil toplumların bu işe ne kadar Önemle baktıklarını şampiyonluğa görebiliyorsunuz, hissedebiliyorsunuz. Tüm bunları e, düşündüğünüzde, birleştirdiğinizde çok büyük takımlarda görebileceğiniz e, şeyler, parametreler bunlar. Ancak çok e, büyük yıllar, uzun yıllarca büyük liglerde oynamış veya çok köklü büyük takımlarda görebileceğimiz e, büyüklükteki projeler bunlar. Dolayısıyla da burada olmaktan çok mutluyum, çok gururluyum. İnşallah e, evet, bu atmosferlere alışık bir hocayım. Birçok kere bu şampiyonluk ipini göğüsledim ama bu sefer çok daha değişik, çok daha büyük, çok daha görkemli olacağına inanıyorum. Çünkü söylediğim gibi şehir olarak da tüm şehrin bütün birimleri olarak da herkesin büyük bir coşkuyla, büyük bir istekle beklediği bir şey. İnşallah başkanımızın da bu olağanüstü çabalarını karşılıksız bırakmayacağımızı düşünüyorum. İyi bir takımımız var. Ee, yani gereken desteklerin olacağı süreçler var. Ee, devre arasını kastediyorum. Ama e, toplamında baktığınız zaman tüm şeyleriyle e, çok e, ilgili, tüm e, şehir olarak, tüm atmosfer olarak şampiyonluğa inanmış ve bunu bir an önce haklı olarak bekleyen bir toplulukla karşı karşıyayız. Dolayısıyla inşallah herkesin bu büyük bir coşkuyla beklediği isteğe karşılık vereceğiz diye düşünüyorum.
İnşallah.
Sayın Başkan'a bir kez daha yönetim kurulumuza teşekkür ediyorum bu arada.
Bize teşekkür ediyorum.
Hocam hoş geldiniz. Mücadele Abla Gazetesi Temsilcisi.
Hoş.
Ee, daha önce de beraber
Maçında izlemedim ama e, şeye aldık e, kasete bildiğim kadarıyla oradan izleyeceğiz. Ama takımı takımı geçen sene çok izledim. iki üç kere canlı izledim. Bir kez karşılıklı oynama fırsatımız oldu. Birçok kez de şeyden analiz programlarında.
Rakip olarak bizi gördüğünü, rakip olarak bizi gördüğünü geçen sene.
Efendim? De,
Rakip olarak bizi görüyordun geçen.
tabii tabii yani ben onları söyledim. Konuşmanın başında da söylüyorum. Geçen sene ben tüm toplantılarda Erzincanspor'un başındayken bu gruptan iki tane birinci, ikinci takımın çıkacağını hep söylüyordum toplantılarda. Hatta inşallah birinden biri birinci olarak çıkar da playoff'ta ikisine birine yazık olmasın derdim hep. E, takımın e, potansiyelini biliyorum. Neler yapabilirliğini biliyorum. Çok kere izledim. üç dört tane de çalıştığım oyuncu var. Ee, söylediğim gibi, biraz önce de söylediğim gibi, evet futbol takımlar, takımlarında inişli çıkışlı grafikler olabiliyor. Ben e, bu sene itibariyle geçen seneki görkemli oyunlarına ulaşamadığını görüyorum ama puan olarak da çok büyük bir farkımız yok şu an itibariyle. Önümüzde de bu iyi oynadığı günlere ve haftalara dönecek zamanı da var diye düşünüyorum. Takımı iyi, yani iyi tanıdığımı düşünüyorum. Onu söylemeye çalışıyorum.
Hocam e, bir kere Düzce'ye hoş geldiniz. Öncü Televizyon'dan e, ve Manşet Gazetesi'nden Mustafa Yıldırım. E, hem sizin için hem Düzce için hayırlı olmasını diliyorum.
Evet.
Allah mahcup etmesin ilk önce.
Amin.
Teşekkür ederim.
Ee, geçen seneki savunmadan iki tane oyuncumuz e, hem oynayan bir de oynamayan ama geçen sene son haftalarda gol yemeyen bir Düzcespor son iki hafta dört gol yedi. Ee, bunu da hatırlatmak istedim.
Evet, doğru. Ben de bugünkü toplantıda hatırlattım kendilerine. Hmm, bu liglerin, yani ben ikinci kez bu ligde çalışıyorum, üçüncü ligde. Geçen sene ilk kez çalıştım, şampiyon olduk. Bu sene de çalışıyorum. Gene olacağız inşallah ve bu şampiyonluğun bu liglerde nerelerden geçtiğini iyi biliyorum. Öncelikle gol yemenin en baş e, yapılardan biri olduğunu söylüyorum. Bugün de söyledim. Geçen seneden farklı. Geçen sene bildiğim kadarıyla e, yirmi sekiz maçta noktalandı lig. Pandemi dolayısıyla on yedi veya on sekiz tane gol yedi yirmi dokuz maçta bildiğim kadarıyla. Bu, bu da şu demek, ligin en az gol yiyen takımıydı geçen sene itibariyle. Bu sene altı maçlık bir dilime baktığımız zaman da ortalama bir gole geliyor veya daha mı fazla geliyor bilmiyorum. Bir gol çok fazla şampiyonluğa oynayan bir ekip için. Yani bu şu gösteriyor ki tabii ki ofansif futbol şampiyonluğa ulaşmada temel bir yapılardan biri ama bu yüksek gol yeme trendi de bir takımı şampiyon yapmaz. Onu vurguladım. Sabahki toplantıda da ifade ettim. Yani analiziniz doğru. Geçen sene bu başarıyı yakalarken bir de şöyle bir şey de var. Takımımızı bu arada da çok şey görmemek lazım. Yani bir on sekiz maçlık, on yedi maçlık bir periyotla değerlendirirsek başarısız görmemek lazım. Evet, somut başarı ben her zaman söylüyorum. Şampiyonluktur. İkinci bile olsak bunu başarı olarak görmemiz mümkün değil ama on yedi veya on sekiz mi hocam? Doğru.
on sekiz mi?
on sekiz maçta da yenilmeyen bir takım var. Dolayısıyla bu da kendine hem oyuncuların hem camiamızın kendimize güvenmemizi sağlayan önemli parametrelerden bir tanesi diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Hocam yardımcılarınız kim olacak hocam?
Yardımcılarım, kaleci hocamız var, Özcan Hoca. Yardımcım ve kondisyonerimiz var, Evren Hoca. Birlikte çalışacağız. Bir de tüm rakiplerin ve bizim dışarıdan analizimizi yapan bir arkadaşımız var. Yani şimdilik böyle bakıyoruz. Ama çok e, gerekeceğini düşünmüyorum. Başkanla sürekli e, irtibat halindeyiz bu konuda. E, Çalışmalarımıza, kulübümüze yarar getirecek başka bir şey arkadaşımız olursa da onu da aramıza katacağımızı söylüyoruz.
Ben Gökhan Başkanımıza bir sorum olacak. Başkanım, geçen sene Düzcespor'a sponsorlar buldunuz. Bu, bu sene de bu konuda bir çalışma var mı?
Bu sene bununla ilgili çalışmamız var. Sayın Bakanımız, Belediye Başkanımız bununla ilgili hem isime hem de forma reklamı ile ilgili çalışma yapıyor. İnşallah hayırlı sonuçlar alacağız oradan.
Hocam Düzce'ye hoş geldiniz. Oksijen Medya'dan Nevzat. Ee, ilk e, maçınız e, ligin en fazla gol atan e, Bayrampaşa ile olacak deplasmanda. Onunla ilgili görüşlerinizi almak isterim. Bir de kupadaki rakibimiz Pendik.
Evet, kupada takımımızı kutluyorum. Tur atladık. Ee, tabii bu konudaki stratejik e, hedefimizi e, ben Sayın Başkan'la görüşmedim daha. Kendilerinin e, fikirlerinin doğrultusunda ve takımımıza ne kadar yük biner, ne kadar binmez o doğrultuda daha geniş çaplı bir düşünüp yani e, tam ekiple devam edip etmeme konusunda bir karar vereceğiz. E, şu anda da kutluyorum. İnşallah bu tabii çok geniş kadroları olmaları gereken bir kulvar burası. Eğer çok geniş kadronuz varsa iki tarafta da yürüyebilme şansınız yüksek oluyor. Ee, Bayrampaşa yani e, çok büyük bir başarı. Çok yeni kurulmuş. Ee, çok genç bir kadro olduğunu biliyorum. Ee, çok gol atmasının şeyi de o maçlara dağılım olarak görünmüyor. Sadece bir tek maçtaki bir yoğunluktan kaynaklanıyor bildiğim kadarıyla çok e, gol atmış olmaları. Ama şu anda ligin de gizli lideri diyebiliriz. üç maçta bizimle aynı puanda. Dolayısıyla e, e, çok çok önemli. Her maç gibi ama bunun biraz daha puan olarak da e, kapalı kutu demeyeyim ama hedef konu kendisine hedef koymuş bir takım olarak da e, karşılaşacağımız şu ana kadar en önemli maç diyebiliriz belki de. E, bizim açımızdan şöyle ayrıca bir değeri var. Kazanmamız halinde yeniden o güçlü yapımıza e, kavuşmak ve puan olarak da ön sıralara çıkmak için de çok önemli bir oyuna çıkacağız. E, takımımız daha tecrübeli diyebilirim rakibimizden ama onların da çok koştuğunu, çok mücadele güçlerinin yüksek olduğunu biliyorum. Daha beş altı günümüz var. Önümüzde en iyi şekilde hazırlanıp inşallah her maçta olduğu gibi kazanmak için çıkacağız.
Hocam, öncelikle hoş geldiniz, hayırlı olsun.
Sağ olun.
Şimdi tabii Düzcespor tanıyorsunuz. Ee, kulüp olarak tanıyorsunuz. Kentin de iyi bir profilini ifade ettiniz. Düzce'yi tanıyorsunuz. Enerjisinden ifade ettiniz. Tabii bizim ligde karşılaştığımız rakiplerimiz var. Bunlar arasında Düzce'nin muhakkak şampiyon olma hedefi var. Ee, rakiplerimiz arasında şu takım rakip olabilir diyeceğiniz takımlar var mı? Gözleminizi öğrenmek istiyorum önce.
Ben hiç bilmiyorum. <laughs> Gerçekten bilmiyorum yani rakipleri nasıl şampiyon bu kadar bize aday yani karşımızda e, rakip olabilecek. Şunu iyi biliyorum ama yani ben geçen seneden zaten biraz önce konuşmaların başında söyledim. Düzcespor'u tercih etmelerimden, tercih etmemin en büyük sebeplerinden bir tanesi çok yüksek futbol oynama potansiyeli. Ben geçen sene gerçekten çok etkilendim. Buradaki Erzincan şey maçında da daha farklı süreçlerde izlediğim maçlarda da üçüncü lig takımına benzemiyordu bu iki takımda.
Yani biraz da bu...
Taraftar olarak da öyle değil mi?
Efendim?
Taraftar da öyle değil mi gözleminiz? Düzce'nin taraftarına bakışınız yani.
Taraftar olağanüstü. Hayır, ben teknik anlamda takımları yorumluyorum. Yani bu iki takım da Erzincanspor ve Düzcespor bu e, segmentin üstünde takımlar yani gibi. Ben ilk kez üçüncü ligde çalışmama rağmen çok e, önemli oyunlar oynadılar bu, bu iki takımda. Dolayısıyla ben üçüncü ligde Düzcespor kadar yüksek e, futbol oynama potansiyeli takımlar olabileceğini düşünmüyorum. Yani o anlamda tanımıyorum dedim. Yani şu anda öne çıkmış takımlar var. Adıyaman, işte Ordu kadrolarını incelediğimiz zaman böyle çok yüksek potansiyelli gibi gözükmüyor. Ama bu ligde e, bu ligde iki tane şey sizi şampiyon yapar. Bir tanesi çok yüksek yüksek şiddette mücadele ederek e, maçları oynamanız. Bir tanesi de rakibi e, biraz kaba şey olacak ama teslim almanız yani. Oyun olarak teslim almanız. Çok yüksek aranızda kalite farkı olmasından kaynaklanan oyunla teslim almanız diyebiliriz. Yani bunun dışında bu lig başka bir şeyi kaldırmaz. Ya çok rakiplerinizden üstün futbol oynayacaksınız ya da çok büyük mücadele gücünüz olacak. Örneğin Bayrampaşa ikincisini yapıyor gibi hissediyorum bu oyunda, bu mücadelede. Yani rakipleri e, tanımıyorum şeyi, ifadesi yani bir büyüklük olarak algılanmasın lütfen. Yani böyle bir e, kibir olarak asla öyle bir şeyimiz yok. Bütün rakiplere aynı derecede saygı duyuyorum ve çok değer verdiğimi söylüyorum. Ve bundan da çok korkarım, yani rakibi küçümseme olayından çok korkarım. Ben sadece biz eğer geçen seneki e, oyun oynama potansiyeline erişirse kimsenin rakip olabileceğini düşünmüyorum mu ifade etmeye çalıştım.
Hocam e, kendi oyun sisteminize mi e, uygulayacaksınız yoksa şu andaki oyuncu grubuna sistemine göre mi e, bir plan yapacaksınız?
Yani tabii ki eldeki oyuncuya göre oynamak tüm antrenörlerin hedef noktasıdır ve gerçek noktasıdır ama e, tabii benim de e, vazgeçmeyeceğim oyunda noktalar var, prensipler var, uygulamalar var. Onları da her, tabii bunları çalışmadan isteyemeyiz. Her antrenmanda bunların üstüne düşerek, çalışarak. Çok teknik konuya girmek istemem ama e, mesela şunu söyleyebilirim. Tüm oynadığımız maçlarda topun bizde kalma oranı e, mutlaka rakibe oranla çok fazla olması lazım. Ki e, daha güvenli, daha e, şöyle bir gerçek de var. Tabii her ayağında topu fazla tutan takım galip gelmiyor mutlaka ama en azından gerçekçilik anlamında şöyle bir karşılığı var. Top sizde ne kadar durursa o kadar gol yeme şansınız düşük demektir.
Evet.
Dolayısıyla bu ligin de en önemli olaylardan birisi biraz önce dediğim gibi, çünkü bizim ön tarafta da kreatif oyuncularımız var, iyi oyuncularımız var. Bu ligde gol yemezseniz veya ne kadar az gol yerseniz o kadar şampiyonlukta iddianız var demektir.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Hepinize teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun.